Artık bir ortak noktaya vardığımızı düşünüyorum. İşbirliği yapmak zorundayız Yiğit. Kimse, hiç kimse... ...ne Nur, ne abin ne de ailenden herhangi biri tehdit altında olduğunu bilmemeli. Bu hem senin, hem ailenin, hem de operasyonun güvenliği için gerekli. Fatih... ...onları koruyabilecek misin? Nur'un, oğlumun, Ailemden tek bir kişinin, bana değen tek bir kişinin bile incinmeyeceğini bana garanti edebilecek misin? Elimden gelenin en iyisini yapacağım. Elinden gelenin bana yeteceğini nereden bileceğim ben? Ha? Tutturmuşsun bir gizlilik diye. Ben sana senin gücüne güvenebileceğimi nereden bileceğim? Gel. Şey Yiğit Bey, rahatsız ediyorum ama fabrikadan geldiler. Yarım saattir sizi bekliyorlar. Tamam, tamam. iptal. Nasıl? İptal, iptal. Söyle gönder, yolla. Toplantı falan yok. Hadi. Soğukkanlı değiliz. Böyle olmaz. Böyle olur. Sen benim sevdiklerimin hayatını güvence altına alana kadar böyle. Ne var? Ne oluyor yine? Ne oldu? Kod 21. Yiğit Bey sinir küpü. Fabrikadan gelen herkesi geri gönderdim. Toplantı resmen iptal oldu. Baksana kaç saattir Fatih Bey'in odasında. O yüzdür yüzünden değilse ben de hiçbir şey bilmiyorum. O gıcığa da bak sen ya. Cahit Bey yok diye Hanımefendi de yok. Oh ne ala ya! Millet kafasına göre işe gelmiyor. Ama neyse ya. Ben de biraz burçlarıma bakayım o zaman. Aman Allah'ım. Hayır. Bak sana bu kod 21 ne demek, ne anlama geliyor sormuyorum bile. Ama şunu kafanın içine yaz. Sen benim sevdiklerimi oltanın ucuna yem yapamazsın. Anladın mı? Sen kendi hedefinin peşindesin ama burada hedef benim. Belki de ailem. Nur da ailen de en iyi adamlarımız tarafından uzak takipteler Yiğit. Yiğit Bey. Ne oluyor be? Toplantı iptal dedim sana. Almanlar, Fatih Bey'in ortakları. Ne olmuş? Ne? Ne Almanlar ne? Ortakların ne? Ne olmuş? Dışarı. Ne oluyor ha? Ne olmuş onlara? Ölmüşler. Ölmüşler mi? Wir haben die Eiswunde verloren. Wir kamen als Kriminelle durch. Die Ziele können auch verloren sein. Ich benötige Unterstützung. Ne oluyor ha? Kim bu adamlar ha? Niye ölmüşler? Ne, ne, iş yapıyorlardı bunlar? Kim? Söylesene. Sana işin uluslararası olduğunu söylemiştim. Uluslararası işmiş. Ya senin bu Alman işbirlikçilerinin öldüğünü basından öğrenmen bir tuhaf değil mi? Almanlarla anlaşmamız böyle. Kayıplar daha hiçbir şekilde iletişimimiz basına yansımamalı. O yüzden ölümlerin adli vaka olarak geçmesini sağlıyoruz. Yani kod 221 bu demek ha? Ölüm. Bir sorunuz var yiğit. Yapma ya. Yok canım. Bir sorun mu var sadece? Neymiş o? Dinliyorum. Almanlar Nur ve takip. Bakayım bana. Dur. mı gördün mü bugün? Görmedim Yiğit Bey. Neslihan. Buyurun Yiğit Bey. Neslihan, dur bakayım. Nuran'ı mı gördün mü? Görmedim. Görmedin mi? Bugün bugün hiç görmedim mi? Yok, bugün hiç görmedim Yiğit Bey.

Fazer